Başçalan diyor ki bu C H P gelirse devleti yönetemez. Ya devleti kuran parti nasıl devleti yönetemez? Ama biz nasıl yönetiriz? Başçalan gibi değil. Kul hakkını gözetiriz. Herkesin işi, herkesin aşı olsun isteriz. Çiftçi alın terinin karşılığını alsın isteriz. Atanamayan öğretmen diye bir derdin olmamasını isteriz. İşsizlikle mücadele ederiz. Benim çocuklarımın evlerinde milyon dolarlar olmayacak. Benim bakanlarımın çocuklarının yatak odalarında boy boy kasalar olmayacak. Her kuruşun hesabını ben milletime vereceğim. Şimdi el birliğiyle güzel bir Türkiye'yi inşa etme zamanı. Türkiye'yi kirlilikten ayırma zamanı. Türkiye'de barışın ve huzurun zamanı. Herkesin aş iş sahibi olması gereken bir zaman. Türkiye'de temiz siyaset istiyor musunuz? İki, kul hakkı yemeyen bir siyaset istiyor musunuz? Üç, kadın erkek eşitliği istiyor musunuz? Dört, esnaf kazansın istiyor musunuz? Beş, çiftçi alın terinin karşılığını alsın istiyor musunuz? Altı, bakanların çocuklarının yatak odalarında paralar çıkmasın istiyor musunuz? Yedi, başbakanların çocuklarının evlerinde milyar dolarlar çıkmasın istiyor musunuz? O zaman ayın otuzu geliyor. Sandığa gideceğiz. Ama nasıl? Omuz omuza gideceğiz. Kol kola gideceğiz. Bayram havası içinde gideceğiz. Haramilerin iktidarını yıkıp halkın iktidarını kuracağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Beraber olacağız. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Sağ olun, var olun.
Küçük kardeşimiz bir şey diyecek galiba.